Merhaba. Türkiye İnsan Hakları Vakfı İnsan Hakları Derneği'nin ortaklığında yapmakta olduğumuz her ayın ifade özgürlüğü, toplantı ve gösteri ve örgütlenme özgürlükleri ihlallerini bir araya getireceğimiz bu programda her zaman olduğu gibi dört ilden, dört bölgeden birer İ H D temsilcisi bölge raporlarını sunacaklar. Sonra bir değerlendirme yapacağız. Başlayalım. Ankara, Orta Anadolu, Doğu Karadeniz ve Doğu Akdeniz bölgesi. Buyurun.
Çalışmamızın konusu olan toplantı, gösteri ve ifade özgürlüğü bakımından Ankara ve civar illerinde yaşanan hak ihlallerinde maalesef Ağustos ayında da geçmiş aylardan farklı bir durum yaşanmadı. Bu dönemde öne çıkanlardan bir tanesi Cumartesi anneleriyle dayanışma amacıyla açıklama yapmak isteyen Adana, İ H D Adana Şubesi'nin etkinlikleri önce valiliğin kararıyla yasaklandı. Sonrasında da ya izin verilmedi ya da müdahale edilmiş oldu. Antalya'ya Almanya'dan gelen Almanya'dan gelen bir milletvekili Gökay Akbulut hakkındaki soruşturma iddiasıyla gözaltına alınmış oldu. Yargılamalar bakımından ise gazeteci Can Ataklı hakkında açılan bir soruşturmanın olması, yine C H P Gençlik Kolları Başkanı hakkında açılan bir soruşturmanın olması gibi çeşitli davalar oldu. Diğer uygulamalar kategorisinde milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılmasıyla Halkların Demokratik Partisi ve Y S P, Yeşil Sol Parti il binasına yönelik Adana'da bir saldırı olması, Demirören Haber Ajansı Ankara Bölge Müdürlüğü'ne de Zonguldak ilinde üç kişi tarafından yapılan saldırı oldu. Son olarak da Maçka'da Sümela Manastırı'nda bu yıl onuncusu düzenlenecek olan Meryem Ana yoğurtusunun ayini ile ilgili de ırkçı söylemlerle buranın iptal edilmesi gibi bir tehdit durumu söz konusu oldu.
Çok teşekkürler. Şimdi İstanbul ve Marmara bölgesini dinleyelim.
Ağustos ayında dört kişi ev baskınlarında olmak üzere yüz kırk kişi kötü muamele ile gözaltına alındı. Cumartesi anneleri insanları gözaltına alınırken hem ters kelepçe hem de kötü muameleye maruz kalıyor. Ee, yine Ağustos ayında üç etkinlik yasaklandı. Bunlardan bir etkinlik Can Atalay'la ilgili yedi gün süreyle yasaklandı. Soruşturma ve yargılamalara gelince tabii ki Temmuz ayından başlayan ve Ağustos ayında biten, Eylül'de biten bir adli tatil vardı ve o yüzden soruşturma ve yargılamalarda ertelemeler oldu. Fakat bunun içinde altı gazeteci hakkında Cumhuriyet Başsavcılığınca iddianame hazırlandı ve bu kabul edildi. İki kişi tutuklandı. Bunlardan biri gazeteci Barış Pehlivan, kaleme aldığı bir yazı nedeniyle tutuklandı. Özgür Gündem gazetesiyle dayanışma için bir günlük yayın yönetmenliği yapan yetmiş sekizler girişimi sözcüsü Celalettin Can tutuklandı.
Ağustos ayında dört haber sitesiyle yüz yetmiş yedi içerik kişilik haklarının ihlali gerekçesiyle erişime engellendi. Ağustos ayını özetlersek kısaca bu kadar söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şimdi İzmir ve Ege bölgesi, Batı Akdeniz.
Muğla Akbelen'deki eylem ve etkinliklerdeki uygulamalar daha çok e, gündeme geldi. Birçok gözaltı ve aynı zamanda engellemeler yapıldı. Mesela tel örgü çekmeye çalıştılar. Ondan sonra e, telefon ve interneti kesecek jamur bağladılar. Ondan sonra su vermediler e, nöbet tutan insanlara, tuvalet vermediler nöbet tutan insanlara. Büyük buluşmada gelen insanların hepsini de e, G B T'den geçirdiler. İzmir'den gelmeye çalışan insanlara beş kez, beş değişik yerde G B T yapıldı. Kendilerine seyyar tuvalet kurmalarına rağmen şeylere seyyar tuvalet vermediler direnişçilere. Sonra Afyon'da şarkıcı Gökçe'nin L G B T ile ilgili yapmış olduğu destekten dolayı Denizli'de de Akbelen'e destek vermek için mücadele eden insanlara polis tarafından gözaltına alındı yaklaşık bir kişi. P K K K C K üyeliğinden tutuklu tüm şahıslara para yatırılarak finans sağladıkları gerekçesiyle on dört ilde düzenlenen operasyonda otuz iki kişi gözaltına alındı ve dosyaya gizlilik kararı sunuldu. Aydın'da yine birçok örgüte üyeler olduğu ya da örgüt propagandası yaptıkları gerekçesiyle on iki kişi gözaltına alındı. Balıkesir'de de e, Ayvalık'ta P K K K C K yönelik e, yapılan çalışmalarda bir kişi gözaltına alındı. Akbelen'deki direnen köylüleri e, ve yaşam alanı savunucularını Erdoğan hedef aldı. Biz çevreci görünüm, görünümlü marjinallere aldırmıyoruz, işimize bakıyoruz dedi.
Size de teşekkürler. Şimdi de Doğu ve Güneydoğu Anadolu raporu.
Urfa'da ve Mardin'de DEDAŞ'ın, Dicle Elektrik Dağıtım A Ş'nin trafoları sökmesini protesto edenlere yönelik jandarmanın müdahalesiyle gözaltına alınanların olduğu ihlaller, Van'da valiliğin yasaklama kararıyla, eylem etkinliğin yasaklanması kararıyla Van İ H D Şubesi'nin, şubemizin cumartesi anneleriyle ilgili yapmak istediği açıklamanın önce izin verilmemesi, sonra şube binasından çıkartılmayacak kadar engellenmesi durumu söz konusu. Dersim'de Seyit Rıza Meydanı'nda yapılmak istenen konserin usulü gerekçelerle valilik tarafından reddedildiği bir ihlal durumu söz konusu.
Yargılamalar bakımından yine DEDAŞ tarafından trafoların sökülmesiyle ilgili yapılan haberlere Mezopotamya Haber Ajansı müdürünün Diren Yurtsever hakkında açılan dava nedeniyle, soruşturma nedeniyle ifade vermesi veya Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kobani davası olarak bilinen davaya müdahil olma talebini protesto edenlerle ilgili açılan soruşturma örnekleri mümkün, mevcut. Halkların Demokratik Partisi'nin Iğdır İl binasına yapılan saldırı sonucunda tabelanın zarar görmesi, Erzurum'da bir bakım evine yönelik cinsel istismar iddiaları ile ilgili haberlerin engellenmesi ve Malatya'da da Kurtuluş Kilisesi vaizinin Türk İntikam Tugayı tarafından tehdit mesajı alarak tehdit edilmesi ihlalleri yaşanmış oldu. Bu bölgede de yaşanan ihlaller bu şekilde. Teşekkürler.
Size de teşekkürler. Raporları dinledik. Şimdi de genel bir değerlendirme. iki bin yirmi üç Ağustos ayında yaşanan ifade özgürlüğü, özellikle toplantı, gösteri ve örgütlenme özgürlükleri ihlallerine genel olarak bakıldığında manzara nasıl görünüyor? Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği'nin raporuna göre her on gazeteciden dokuzu kendini güvende hissetmiyor. Gazetecilerin büyük çoğunluğu yazdıkları ya da takip ettikleri haberler nedeniyle kolluk şirketine uğruyor ya da hedef gösteriliyor. Gazeteciler Cemiyeti'nin medya izleme raporuna göre iki bin yirmi üçün ilk altı ayında en az elli altı gazeteci gözaltına alındı. Gazetecilerin yargılandığı davaların sayısı üç yüz otuz altıyı buldu. Örgüt üyeliği, propaganda, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet, Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamalarına bir yenisi eklendi ve en az yirmi üç gazeteci halkı yanıltıcı bilgi yayma ile suçlandı. iki bin yirmi iki yılında işkence ve kötü muamele gördüğü gerekçesiyle Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na başvuru yapanların sayısı yüzde yirmi iki arttı. Başvuran bin iki yüz bir yurttaşın en küçüğü üç, en büyüğü yetmiş altı yaşında. yüzde doksan bir virgül altısı siyasi düşünce, kimlik veya eylemleri nedeniyle gözaltına alınmış. Anayasa Mahkemesi iki bin on ikiden bu yana yetmiş bin elli sekiz başvuruda en az bir hakkın ihlal edildiğine, bin yüz altmış altı başvuruda hak ihlali olmadığına karar verdi. İhlal kararlarının elli altı bin dört yüz kırk üçü makul sürede yargılanma hakkı oluştururken ikinci sırada üç bin beş yüz on bir kararla ifade özgürlüğü yer alıyor. Anayasa Mahkemesi hükmü açıklanmasının geri bırakılmasını öngören kanun maddelerini iptal etti. Karar bir yıl sonra yürürlüğe girecek. İnsan Hakları Derneği iki bin yirmi iki yılı içinde hapishanelerde en az on bin yedi yüz seksen dokuz ihlal tespit etti. Bir yılda en az seksen bir mahpus yaşamını yitirirken on dokuz mahpusun intihar ettiği iddia edildi. yirmi beş mahpus şüpheli nedenlerle hayatını kaybetti. Akbelen'deki doğa katliamı gündemiyle olağanüstü toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda muhalefetin verdiği görüşme önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi.
yirmi sekizinci dönemin ilk dokunulmazlık dosyaları mecliste. on iki milletvekiline ait on beş dosya meclis başkanlığına sunuldu. İnanç Özgürlüğü girişiminin raporuna göre iki bin yirmi iki yılında din, inanç ve inançsızlıkla bağlantılı otuz altı nefret suçu tespit edildi. on beşer olayda Aleviler ve Hristiyanlar, dört olayda Yahudiler, birer olayda Ezidiler ve Müslümanlar hedef olurken etkili bir hukuki sürecin yürütülmediğinin ve cezasızlıkla mücadele için etkili adımlar atılmadığının altı çizildi. Aile hukukunun tamamen değiştirileceğini söyleyen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, nafaka, tazminat ve boşanma gibi konuların arabuluculuk sistemiyle çözülebileceğini iddia etti. Gazetecilere baskılar ne yazık ki bu ayda hızını kesmeden hatta artırarak devam etti. Gazeteci Barış Pehlivan cezaevindeki meslektaşlarına katıldı. Onlarca gazeteci yaptıkları haberler ve paylaşımlardan ötürü soruşturmaya uğradı, gözaltına alındı, tutuklandı veya hüküm giydi. Konserler, festivaller, şenlikler, sergiler, sosyal etkinlikler sudan gerekçelerle engellendi veya iptal edildi. Erişim engelleri de hızını hiç kesmedi. Engellenen haberlerin büyük çoğunluğunun konusu yine yolsuzluk ve usulsüzlük. İşin bir diğer trajikomik yanı erişim yasağı haberlerine de erişim yasağı getirilmesi. Twitter'ın Türkiye'de basın kuruluşları için de ülke bazlı içerik engellemeye başlamasıyla ilgili haberler Samet Kurt isimli yurttaşın başvurusu üzerine Samsun üçüncü Sulh Ceza Hakimliği tarafından erişime engellendi. Kararla aralarında Düşünce Suçuna Karşı Girişim sitesinin de bulunduğu on üç içerik içinde Kurt'un adı bile geçmediği halde kişilik hakları ihlali öne sürülerek sansürlendi. Amerika'nın Sesi, Voice of America'nın web sitesi, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun talebi üzerine Ankara dokuzuncu Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişime engellendi. RTÜK her ay olduğu gibi Ağustos ayında da muhalif kanallara para ve kapatma cezaları yağdırdı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen cumartesi anneleri her cumartesi şiddet ve ters kelepçeyle gözaltına alındılar. dört cumartesi günü toplam yüz yirmi bir gözaltı yaşandı. İstanbul Valiliği, cumartesi annelerine uygulanan kolluk şiddetiyle ilgili yapılan suç duyurusunda polisler hakkında soruşturma izni vermedi. Trabzon Sümela Manastırı'nda yapılacak ayin hedef gösterildi. Meryem Ana'nın göğe yükselişi olarak Hristiyan dünyasında büyük saygınlığı olan bu ayin her yıl on beş Ağustos'ta yapılıyor. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu bu ayinin kasten Trabzon'un ikinci Mehmet tarafından zapt edildiği tarihte yapılmak istendiği iddia ederek iptalini istedi. Trabzon bin dört yüz altmış bir yılında Osmanlı topraklarına katılmıştı. Oysa iki bin yıllık tarihe sahip ayin. Törenler Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Bartolomeos'un katılımıyla gerçekleştirildi. Önümüzdeki ayda Eylül ayının değerlendirmesini yapmak üzere şimdilik hoşça kalın.